Merhaba, ben Aslı, kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak ve videolarıma beğeni atarak beni motive edip destek olabilirsiniz. Günün burç yorumlarını her gün saat on altı sıfır sıfırda izleyebilirsiniz. Bugünkü videomda on iki burca ait yirmi yedi Şubat iki bin yirmi dört yorumum yer alacaktır. İyi seyirler ve dinlemeler. Bugün, burcunuz üzerinde oluşacak enerjilerden doğru anlamda yarar sağlamaya başlayacaksınız. Etkin adımlar atmak için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Koşullar sürekli olarak değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebilirsiniz. Bu süreç içerisinde bencil hareket etmekten de kaçınmanız gerekiyor. Daha anlayışlı olmaya çalışın. Çevrendeki insanlardan doğru gelecek tekliflere karşı dikkatli yaklaşmanı öneririm. Sahte vaatlerle kafanın karıştırılmaya çalışılması muhtemel. Her ne kadar bu tekliflerde bulunan insanlar uzun süredir hayatında ve güvendiğin insanlar olsa da, düşünmeden ve her açıdan durumları değerlendirmeden hareket etmemeni öneririm. Aksi takdirde sonuçları senin için fazlasıyla yıkıcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızdaki sorunları tamamen çözüme kavuşturmaya çalışın. Birlikte olduğunuz kişiyle aranızdaki sorunları ortadan kaldırmak için daha sabırlı olmalısınız. Her şeyin hemen hallolmasını arzu ediyorsunuz ancak bunun şu an için pek mümkün olmadığını bilmeniz gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki olarak tutuk bir görüntü ortaya koyabilirsiniz. Şartlar üzerindeki etkinliğinizden doğru anlamda yararlanmanız gereken bir gün. Çabalarınızın karşılığını almak için biraz daha beklemede kalmanız gerektiğini de unutmayın. Bugün, maddi koşulların büyük ölçüde değişim gösterme ihtimali var. Olumsuz düşüncelerden kendinizi biraz daha uzaklaştırmaya çalışın. Hata yapmamanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, sürekli hareket halinde olabilirsiniz. Düzen kurmanız ve daha dengeli adımlar atmanız gereken bir gün. Belirsizliklerin son bulmasıyla beraber her şeyin istediğiniz gibi olabileceğini de unutmamanız gerekiyor. Şartlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediklerinize ulaşmak için uygun zamanda olduğunuzu da unutmayın. Mali durumunla ilgili şaşırtıcı düzeyde iyileşmeler yaşanmasının mümkün olduğu bir gün seni bekliyor. Özellikle gün içerisinde karşılaştığın ufak fırsatları değerlendirmen, kazançlarına kazanç katabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, artık kendini biraz şımartman ve alışverişe çıkman yönünde olacaktır. Emin ol, emeklerinin karşılığı olarak kendini ödüllendirmezsen bir süre sonra motivasyonunu büyük ölçüde kaybedebilirsin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda birlikte olduğunuz kişiyle ortak nokta üzerinde buluşmaya çalışmalısınız. Düşündüklerinizi uygulama şansınız bir hayli fazla. Ayrıca kararsızlık yaşanmasına neden olabilecek yeni gelişmeler de gündeme gelebilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün çabalamaya çalışmalısınız. Hiçbir şeyin beklediğiniz sürece ayağınıza gelmeyeceğini unutmayın. İstediklerinize ulaşmak istiyorsanız harekete geçmelisiniz. Bugün finansal durumunuzla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. İstenmeyen sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Kontrollü olmanız gereken bir gün. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel sorunlarınızı tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Tercihleriniz konusunda biraz daha dikkatli olmanız gerekiyor. Yenilenme arzunuzun karşılık bulabileceği bir süreçten geçiyorsunuz. Amaçlarınızın dışına çıkmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Ayrıca yaşamsal konularda aksayan her ne varsa onun üzerine gitmeye çalışın. Gün içerisinde özellikle iş yerinde üstlerinin sürekli seni denetlediği hissine kapılman mümkün. Fakat bu gibi durumlarla karşı karşıya kaldığında sana tavsiyem, her ne kadar bunalmış hissetsen de son bir gayretle kendini kanıtlaman olacaktır. İçerisinde bulunduğu durum kariyer hedeflerin adına kilit noktada bulunan bir fırsat olabilir. Öte yandan akşam saatlerine doğru uzun süredir hayatında olan bir insanın sana açılması mümkün. Önyargılarını bir kenara koymanı tavsiye ederim. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha tedbirli olmaya çalışın. Birlikteliğinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Çabalarınızın karşılığını alabileceksiniz ancak bu konuda biraz daha sabırlı olmalısınız. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleki durumunuzla ilgili herhangi bir adım atarken daha sabırlı olmaya çalışın. Tedbiri elden bıraktığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddiyatla ilgili sorumluluklarınızın farkına varmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Girişimleriniz konusunda da dengeli olmanız gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, amaçlarınız doğrultusunda hareket etmekten kaçınmayacaksınız. Hiçbir şeyin sizi engellemesine müsaade etmeyeceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. İstediğiniz adımları atabildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşanmayacak. Aksaklıkların tamamen ortadan kaldırılması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulmasını sağlamalısınız. Uzun süredir üzerinde olan ölü toprağını artık kaldırıp atacağın bir gün seni bekliyor. Özellikle kendine olan inancın gün içerisinde fazlasıyla ön plana çıkabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, bunu çevrendeki insanlara da hissettirmen olacaktır. Emin ol, sen ne kadar kendine inanırsan ve bunu çevrendekilere gösterirsen, onlar da bir o kadar sana inanacaklar. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmaya çalışın. Önceliklerinizi belirleme noktasında biraz daha kontrollü olmalısınız. Sınırların yeniden belirlenebileceği bir gündesiniz. İlişkinize vermiş olduğunuz değeri de net olarak belli edin. İş ve kariyer hayatınızda bugün herhangi bir hata yapmamaya çalışmalısınız. İstenmeyen sorunların önüne geçmek için uygun zamandasınız. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı da geride bırakabileceğinizi unutmamanız gerekiyor. Bugün, maddiyatla ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Alacak olduğunuz bir haber sayesinde kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Geciken ödemelerinizi de gerçekleştirme şansınız var. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün taze enerjiler alıyorsunuz ve bundan da dilediğiniz gibi yararlanma şansı elde edeceksiniz. Esnek davranmayı başarabildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmayın. Değişim gösteren koşullara uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacaksınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Grup etkinliklerine katılmak emin ol kafanı rahatlatabilmen adına oldukça etkili olacaktır. Özellikle akşam saatlerine doğru sevdiğin arkadaş grubundan gelebilecek tekliflere karşı açık olmanı öneririm. Öte yandan kendine her zaman ayırdığında sürekli sorumluluklarını düşünmen bir süre sonra kendin adına hiçbir şey yapamamana neden oluyor olabilir. Fakat işlerini biraz ertelediğinde dünyanın sonunun gelmediğini kabullenmen gerekiyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha sabırlı olmanız gerekiyor. İçinde bulunduğunuz durumlara uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Sorunların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapın. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha temkinli olmanız gerekiyor. Mesleğinizle ilgili konularda var olan pürüzleri tamamen ortadan kaldırmaya çalışın. Harekete geçmek için uygun zamandasınız ve bundan da en iyi şekilde yarar sağlamanız gerekiyor. Bugün tüm olumsuzlukları gözden geçirmeye çalışın. Elinize geçen maddi gücü doğru anlamda değerlendirmeyi başaramadığınız sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmayın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha verimli adımlar atmak isteyeceksiniz. Çabalarınızın karşılığını almak için uygun zamandasınız. Cesaretinizden doğru anlamda yarar sağlamayı başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Tüm olumsuzlukların son bulması için elinizden gelenin de en iyisini yapmanız gerekiyor. Sana fazlasıyla yakın olan insanların istemeden de olsa profesyonel çevrelerde itibarını zedeleyebileceği bir gün. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, iş ve arkadaşlık ilişkilerini birbirinden kesin bir çizgiyle ayırman olacaktır. Emin ol bunu sağladığında ilerleyen süreçlerde benzer sorunlarla uğraşmak zorunda kalmayacaksın. Ayrıca bu durum nedeniyle sana karşı tepkili olan arkadaşlarına karşı net bir şekilde durumu ifade etmen, yanlış anlaşılmaların önüne geçebilmende sana yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik sorunlarla karşılaşacak olsanız da üstesinden gelebilirsiniz. Enerjinizden doğru anlamda yarar sağlayabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Huzuru ve mutluluğu elinizde bulundurmanız çok da zor olmayacaktır. İş ve kariyer hayatınızda bugün daha etkin adımlar atmaya çalışın. Kişisel girişimleriniz konusunda istediklerinize ulaşmayı başarabileceksiniz ancak bunun da kolay olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, maddi anlamda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Tüm olumsuzlukların son bulmasıyla beraber kendinizi daha iyi hissetmeye başlayacaksınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, gezegenlerden alacak olduğunuz etkiden doğru anlamda yarar sağlama şansınız var. Var olan sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Tercihleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. Sizi içten içe rahatsız edebilecek her ne varsa ondan da uzak durmalısınız. Son zamanlarda özellikle aile içerisinde ortaya çıkan sorunların kafanı fazlasıyla meşgul ettiğini hissetmen mümkün. Bu gibi durumlarda her ne kadar ailene sırtını çevirmek istemesen de, en azından nefes alabileceğin bir alan yaratarak kendi sorunlarına yönelmen büyük ölçüde yardımcı olacaktır. Emin ol, bunu yaparak kimseye ihanet etmiş olmuyorsun. Bir şeyleri kendi kafanda kurarak suçluyu yine kendin olarak belirlemekten vazgeç. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. İçinizde bulunduğunuz duruma uygun adımlar atabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla karşılaşmayacak olmanız da önemli. Dengeleri tamamen lehinize çevirmeye çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili sorumluluklarınıza uygun hareket etmelisiniz. Gereksiz riskler almaktan da kaçınmanız gerekiyor. Soruların ve sıkıntıların son bulması için ne gerekiyorsa onu yapmalısınız. Bugün, sorunların ve sıkıntıların son bulması için elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. İhtiyacınız olduğunda destek istemekten de kaçınmamalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, kişisel durumunuzu yeniden oluşturmak için harekete geçebilirsiniz. Dengeleri zorlayabilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha iyiye gidebileceğini de unutmamalısınız. Mücadele etmekten kaçınmamanız gereken bir gün. Özellikle bulunduğun sosyal çevrede son zamanlarda ortaya çıkan sorunlar fazlasıyla bunalmana neden olabilir. Bu gibi anlarda sana tavsiyem, bulunduğun alandaki sorunlardan biraz olsun uzaklaşman olacaktır. Emin ol, bu sayede kendini biraz daha rahat hissedeceksin. Öte yandan içerisinde bulunduğun sorunlara bir de dışarıdan bakman farklı çözümleri keşfetmende sana yardımcı olabilir. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmalısınız. Tercihleriniz konusunda biraz daha dikkatli olmaya çalışın. Amaçlarınıza uygun hareket etmeniz, sizin açınızdan çok daha iyi olabilir. İş ve kariyer hayatınızda bugün, karmaşık durumlardan uzak durmaya çalışmalısınız. Değişim gösteren koşullara uygun hareket edemediğiniz sürece her şeyin daha karmaşık olabileceğini de unutmamalısınız. Hata yapmamanız gereken bir gün. Bugün, karmaşık durumlardan olabildiğince uzak durmaya çalışın. Sınırlarınızın bilincinde olmalı ve harcamalarınızı da ona göre şekillendirmelisiniz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, hedeflerinize ulaşma konusunda pek zorluk yaşamayacaksınız. Genel olarak şanslı olduğunuz bir süreçten geçiyorsunuz, ancak yine de gerçekçi bakış açısından uzaklaşmamaya çalışın. Kafanızın içinde yer eden tüm olumsuz düşüncelerden olabildiğince uzak durmanız gerekiyor. Hata yapmamanız gereken bir süreçte olduğunuzu da unutmayın. Çevrende bulunan bazı saygısız insanların kişisel değerlerine fiyat koymaya çalışması muhtemel. Fakat bu gibi anlarda sert ve keskin bir dille sınırlarını belirlemen gerektiğini hatırlatırım. Her şeyi alttan alman bazı durumlarda zararına olabilir. Bu nedenle sana tavsiyem, sana değer veren ve fikirlerine saygı gösteren insanlarla vakit geçirmen olacaktır. Değerli olduğunu sana hissettiren bir çevrede olman emin ol ruh sağlığın içinde oldukça yararlı olacaktır. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda beklenmedik gelişmeler gündeme gelebilir. Her türlü sorunu ve sıkıntıyı tamamen ortadan kaldırabileceğiniz bir süreçten geçiyorsunuz. Daha dengeli olmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaktan kaçınmamalı ve elinizden gelenin en iyisini yapmalısınız. Amaçlarınıza uygun hareket edebildiğiniz sürece her şeyin daha da iyiye gidebileceğini unutmamalısınız. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir gün. Bugün, maddi koşullara uygun hareket edebildiğiniz sürece herhangi bir sorun yaşamayacaksınız. Tercihleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmanız gerekiyor. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, taze enerjiler alacak ve kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. İfadeler konusunda daha temkinli olmanız gerektiğini de unutmayın. Koşullar tamamen değişim gösteriyor olsa da üstesinden gelebileceksiniz. Sorun olarak görmediğiniz her ne varsa, ilerleyen günlerde sizi zorlayabilir. Her türlü gelişmeye hazırlıklı olmaya çalışın. Çevrendeki bazı işgüzar insanların sorumluluklarını senin üstüne yıkmaya çalışması muhtemel. Bu gibi durumlarda sana tavsiyem, her ne kadar yorgun ve bunalmış olsan da bu işleri kabul etmen olacaktır. Fakat bunu onların iyiliği için değil, kendi kariyer hedeflerin için yaptığının farkına varmalısın. Emin ol kendi çıkarlarını ön plana koyarak hareket ettiğinde başaramayacağın hiçbir şey yok. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda kendinizi daha yalnız hissedebilirsiniz. Birlikteliğinizden uzaklaşmanıza neden olabilecek bazı gelişmeler gündeme gelebilir. Hata yapmadığınız sürece tüm olumsuzlukları da ortadan kaldırabilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızda bugün, çabalamaktan kaçınmamalı ve gözünüzü başarıya dikmelisiniz. Karmaşık durumlarla karşı karşıya kalacak olsanız da üstesinden gelme şansınız var. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, üstesinden gelebilirsiniz. Bugün, maddi anlamda kendinizi toparlamaya çalışmalısınız. Biriken borçlar sizi çok fazla zorluyor olabilir. Doğru planlama yapmalı ve gereksiz harcamalardan kaçınmalısınız. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.
Bugün, kişisel girişimleriniz konusunda biraz daha temkinli olmaya çalışın. İçinde bulunduğunuz durumlar ne kadar karmaşık olursa olsun, istediğiniz sürece üstesinden gelebileceğinizi de iyi biliyorsunuz. Mümkün olanlar üzerinde yoğunluk göstermeye çalışmalısınız. Hata yapmadığınız sürece her şey daha da iyiye gidebilir. Yaratıcı kimliğinin ön planda olduğu bir gün. Bu nedenle sana tavsiyem, birlikte üretebileceğin insanlarla vakit geçirmen olacaktır. Sıfırdan bir şeyler ortaya koyduğunun farkına varman emin ol motivasyonunu büyük ölçüde tazeleyecek ve kendine olan güvenini arttıracaktır. Öte yandan ilerleyen süreçlerde bu durumu bir gelir kapısı haline bile getirebilirsin. Yeni kazançlar elde etmen ise sürekli hayallerini kurduğun hayata kavuşmanda sana destek olacak gibi duruyor. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha temkinli olmanız gerekiyor. Önceliklerinizi doğru belirlemeyi başarabildiğiniz sürece herhangi bir sorunla da karşılaşmayacaksınız. Karmaşık durumları tamamen geride bırakmaya çalışın. İş ve kariyer hayatınızda bugün ortak kararlar almaya çalışmalısınız. Çabalarınızın karşılığını alacaksınız ancak üstünüz olan kişilerle aranızda sorunlar olduğu sürece bunun zorlayıcı olabileceğini de unutmayın. Elinizden gelenin en iyisini yapmanız gereken bir gün. Bugün, fırsatlar ve yenilikler konusunda oldukça şanslısınız. Tercihleriniz konusunda daha yapıcı olmaya çalışın. Kontrolü elinizde bulundurmanız gereken bir süreçten geçiyorsunuz. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Bugün, daha yoğun düşünceler içerisine giriyorsunuz. Tam olarak ne yapmanız gerektiğine karar veremeyeceksiniz ve bu durum sizi gereğinden fazla yıpratabilir. Harekete geçmek için elinizden gelenin en iyisini yapmaya çalışın. Sorumluluklarınızın bilincinde olmalı ve ona göre adımlar atmalısınız. Daha dengeli olmanız gereken bir gün. Geçmişte sert bir şekilde elde ettiğin deneyimler, gün içerisinde karşılaştığın bazı durumlarda aynı hatalara düşmeni engelleyecek gibi duruyor. Emin ol geçmişte her ne kadar bu durumlar nedeniyle zorlanmış olsan da gün içerisinde eskiden yaşadığın güçlüklere şükredeceksin. Öte yandan akşam saatleri kendini şımartman adına sevdiklerinle etkinlikler planlamanı öneririm. Emin ol böyle zorlu bir günün ardından keyifle vakit geçirmeyi hak ettin. Bugün, aşk ve ilişki hayatınızda daha kontrollü olmaya çalışın. Duygularınızı net olarak ifade etmeniz gereken bir gün. Tercihleriniz konusunda biraz daha sabırlı olmaya çalışın. İlişkinize zarar verebilecek her ne varsa ondan da uzak durmanız gerekiyor. İş ve kariyer hayatınızda bugün, mesleğinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Tüm olumsuzlukları ortadan kaldırma şansına da sahipsiniz. İstediklerinize ulaşmanızın çok da zor olmayacağını bilmeniz gerekiyor. Harekete geçmekten kaçınmamalısınız. Bugün, gelişmeler üzerinde etkinlik göstermekten kaçınmamalısınız. İstediklerinize ulaşmak için uygun zamanı beklemeniz gerekiyor. Hata yapmamaya çalışın. Eğer yorumumu beğendiysen, beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak. Videoma beğeni atarak ve kanala abone olarak beni motive edebilirsin. Videolarımın devamının gelmesine katkıda bulunabilirsin. Yarın tekrar görüşene kadar kendine iyi bak.